Deprem çok şiddetliydi.
Bina geldi gitti. Meğerse bizim burada binalar çökmüş.
Bina benim gözümün önünde çöktü.
Bir cehennem günüydü.
Berbat. Yani öyle güçlendirme şudur budur yapmakla kurtulmayacaktı.
Murat Kurum oradaymış. Geziyordu. Hiç korkmayın, biz evinizi sıfır yapıp vereceğiz dedi.
Yaptı işte, bak oturuyor şu anda, kira vermiyoruz.
18 ayda, 20 ayda evlerimiz bitti. Geldik, yerleştik. Tabii ki ödemelerimiz var ama 2 yıl ödemesiz 18 yıl.
Bir evimiz var, yıkıldı ama devlet arkamızda bize bir ev hediye etti.
Ya gönlün sığdığı yere her şey sığar derler bizde. Şirin bir evimiz oldu yani. Allah razı olsun.
Hele bizim kendi şu yerime ben kimseye değişmem yani onu.
İyi ki devlet yapmış bizim buraları.
Bakın İzmir'de kaçıncı deprem oldu ama biz hissetmiyoruz.
Böyle hiç sallantı mallantı hiçbir şey yok. Tık diye bir ses geldi, o kadar, başka bir şey yok yani.